Ee, sözü Hakan Özhuy'a vermek istiyorum. Jokey Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı. Sunumunuzdan önce ben geri dönüşümle e, ilgili soruyu size de tekrar bir sormak istiyorum. E, siz bir plastik ambalaj üreticisiniz. E, Türkiye'de e, bilmiyorum, belki kendi geri dönüşümünüzü kendiniz yaratıyorsunuz. Belki dışarıdan alıyorsunuz, onu bilemiyorum. Ama yurt dışı pazarlarda e, siz de e, diğer değerli konuşmacıların söylediği gibi Afrika, Uzak Doğu, Asya, Arabistan, bunları hiç bir tarafa atarak yurt dışında artık geri dönüşmüş plastik ambalajın bir gerçek olduğunu global pazarların tamamında biraz az biraz fazla. Buna katılıyor musunuz? Bir ambalaj üreticisi ve ihracatçısı olarak soruyorum. İkinci sorum da kendi ihracatlarınızda plastik ambalaj, plastik ambalaj ihracatlarınızda sağlıklı ve e, devamlılık sağlayan geri dönüşüm, geri dönüşmüş plastikleri istediğiniz efsafta ve zamanda sağlayabiliyor musunuz? Eğer sağlayabiliyorsanız e, bunun için çözüm öneriniz nedir?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Selamlar diliyorum. E, Hamdi Bey, e, tüm e, aktif olduğumuz pazarlarda bizim e, on dört tane fabrikamız var on iki ülkede. Ee, özellikle Avrupa'da çok net şekilde her fabrikamızda ne kadar P C R, ne kadar Post Industrial Recycle kullandığımızı çok yoğun takip ediyoruz. Biz buna biraz daha erken başlamıştık. Ama ne yazık ki Türkiye fabrikamız olarak, tabii Afrika'daki fabrikaları hariç tutarak söylüyorum, en az oranda olan fabrikayız. Ee, sebebi sürekli aynı kalitede geri dönüştürülmüş, P C R olarak geri dönüştürülmüş ham madde tedarikine ulaşamamak. Ee, daha sabahtan mesela bir e, tedarikçimizle konuşuyorduk. Tabii hangi grade'lerde hangi geri dönüştürülmüş ürünler sürekli bulabilirsiniz? Belki çok düşük M F I'lerde bulabiliyorsunuz ama sizin ihtiyacınız olanlarda bulamıyorsunuz. Orada ben şöyle görüyorum, bir sıfır atık kanunumuz var. GEKAP başladı ama ne yazık ki yerinde ayrıştırarak toplama başlayamadığı için biz oranlarımızı arttıramıyoruz.
Sizin ağırlıklı kullandığınız polimer hangisiydi?
P P, polipropilen kullanıyoruz.
P P'ydi. Tabii P P'nin toplama, çünkü çok çeşitli alanlarda kullandığı için P E T gibi kolay bir toplama şekli yok anladığım kadarıyla.
P P kopolimer. Evet. Değil, değil. Biliyorsunuz E F S A gereği zaten e, P P Recycle e, sadece gıda dışı ürünlerde kullanılabiliyor ama hala orada önemli bir kullanım var. Ama yeteri kadar ham maddeye ulaşamıyoruz ama ulaşmak için e, ilgili partnerlerimizle çalışıyoruz. Çalışacağız. İşte geri dönüşüm derneklerimiz var. Onlarla temastayız. Arttıracağız da. Daha bugün de e, başka bir derneğimizle e, nasıl arttırabiliriz diye konuşuyoruz. S T K'lar çok önemli. Ben de katılıyorum Senur Hanım'a. SEPA'nın Sert Plastik Ambalaj Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Biz de orada üç konuya dikkat ediyoruz. Verimlilik, ihracat ve regülasyonlara uyum. Regülasyonlara uyum konusunda sadece mesela Afrika örneğini gerçek düşünürsek, biz Mısır'da da fabrikamız var. Ama Mısır'daki firmalar sadece Mısır'a satmıyorlar. Mesela Quiz Anlaşması var. Amerika'ya ve Avrupa'ya sıfır gümrükle de mal satabildiği için
Hemen yeri gelmişken bir soru sorabilir miyim? E, plastik ambalaj üreticilerimize Afrika pazarı için e, ne önerirsiniz ihracatlarını daha kolay yapabilmeleri açısından?
Vallahi Afrika pazarı zor bir pazar. Mehmet Bey'in uzun zamandır fabrikası var. Biz de on yıldır oradayız. Ben de her ay bir hafta e, gidiyordum. E, şimdi e, bir iki ayda bir gidiyorum. Zor pazarlar ama çok yoğun artan bir nüfus var. Ve çok ciddi artan talepler var. Yani uzaktan uzağa ihracatlarla başlayıp mutlaka yerel üretime geçmeden zorlanılan bir pazar olarak görüyorum ölçek arttığı zaman.
E, bendeki bilgiye göre şöyle, şimdi Afrika'da bir ciddi bir tüketici çok daha ciddi olacak çünkü Afrika'da yatırım yapacak yeterli kapital yok aslında.
Evet.
Dolayısıyla tüccarların imkanları sınırlı. Hani yatırımdan ziyade daha çok e, satın alıp tüketme yoluna gidiyorlar.
Hala ithalat çok yoğun, doğru.
E, şu aralar öyle bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Anladım.
Ama orada da e, P C R ve geri dönüştürülmüş ürün kullanımı talepleri var ama çok az. Mehmet Bey'in söylediği gibi daha kaç doları var ki ona bakacak.
Az. O zaman plastik ambalaj üreticilerimiz için şu anda regülasyonların çok sağlam olmadığı, henüz belli bir seviyeye gelmediği, evet, geri dönüşmüş ürünlerin teknolojisinin ya da miktarının çok önemli olmadığı bir pazar olma özelliğini Afrika hala koruyor.
Ama başladı. Afrika gibi. Koruyor ve büyümekte olan bir pazar hala.
Ha, o zaman ben e, sayın katılımcılardan, plastik ambalaj üreticilerinden şunu rica edeceğim. Soru cevap kısmımızda bence Afrika gerçeğini biraz irdelemenizde fayda var. Hazır burada e, konuyla ilgili değerlerimiz var. Onu bir tavsiye olarak sizlere iletmek istiyorum. Hakan Bey, ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa ben size kürsüye alıp sunumunuzu e, sizden rica ediyoruz.
Tabii ki.
Hakan Bey'in sunumu sırasında değerli panelistlerimizden e, soru sormak isteyen varsa Hakan Bey'le konuştuk daha önce. E, müsaade ederseniz ilgili slaytla alakalı soru sormak isteyen panelistlerimiz olursa onu da araya sokarız.
Öncelikle davet için M P A G Başkanımız Yavuz Bey'e İstanbul Ticaret Odası'nda misafirperverlikleri için çok teşekkür ederim. Küçük bir anı ve itirafla başlamak istiyorum. Yıl iki bin üç, on beş Ekim, e, Hidayet Camisi ile İstanbul Ticaret Odası arasındaki küçük toprakta bir kazı ve gömü çalışması yaptım ben. Nasıl oldu bu iş? İlk çocuğumuz e, yirmi beş yaşında, e, göbek bağını atmıştık çöpe. Dediler ki ya öyle yapılır mı? Bunu dikkatli bir şey yapmak lazım. İkincisi oğlan olunca ya dedim Allah sevgisi korkusu olan ticarette de bulaşık birisi olsun. on beş Ekim iki bin üçte tam oradaki toprağa e, göbek bağını gömdüm. Öyle bir bağım da var burada. Buraya, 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 buraya. Buradaki, evet yanındayız, yanındayız. <laughs> Böyle bir D N A'sal bağlantım var diye de başlamış olayım. Ee, ben e, Jokey Türkiye'nin yönetim kurulu başkanı ortağıyım. Biz e, Almanya merkezli bir grubuz. E, toplam e, on bir ülkede on dört tane fabrikamız var. Her fabrikamızda plastik enjeksiyon ambalaj üretiyoruz. E, bu bağlamda az evvel bahsettim. SEPA, Sert Plastik Ambalaj Sanayi Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Orada da enjeksiyon, termoform ve şişirme teknolojileriyle ağırlıklı ambalaj ve plastik ve kasa e, ve palet üretim e, firmalarımız var. E, orada da işbirlikleri konusunda ben de Senur Hanım'a e, hemfikirim.
Birlikte dertleşerek ülkemizi nasıl geliştiririz diye uğraşmamız lazım. Ben mesela e, Almanlarla ortaklığımız yirmi beş yıl oldu. Her fabrikamıza gerek I M L etiket, gerek, e, kalıp, e, gerek kalıp, gerek robot satışı ile ilgili yoğun baskı ve takip yapıyorum. Bazen mesela Kanada'daki fabrikamızın genel müdürü, o da Yunan, e, menşeli bir Alman. Ya Hakan çok bastırıyorsun sen falan. Olabilir. Biz ülkemizden neyi ne kadar satabiliriz, ihracat yapabiliriz'e bakmamız lazım. E, birkaç veri burada. Yarım milyar euroyu geçen bir cirosu var Jokey'in. beş yüz seksen altı yüzler civarında enjeksiyon makinemiz var. Her fabrikada aynı işi yapmak güzel bir karşılaştırma yapma imkanı da doğuruyor. Az evvel Hamdi Bey'in söylediği gibi de biz de artan şekilde P C R kullanmamız ihtiyacımız var. Çünkü Avrupa zorluyor bizi. Esnek ambalajda önemli bir oyuncu Korozo buradaydı. Ben de sert plastik tarafında biraz bahsetmiş olacağım. Gıda, yapı ve kimyasal ürünler bizim ana pazarlarımız. Tabii ki kozmetik, ilaç e, sektörleri de var. E, Hamdi Bey, ihracatta neler önemli sizin için ambalaj olarak diye söyledi. Burada e, çok değerli paydaşlarımız, meslektaşlarımız da var. Bir kere olmazsa olmazlar var artık. Yani ciddi bir kalite yönetim süreci, e, yirmi iki bin B R C mutlaka lazım. Artık biliyorsunuz bir numaralar hepimizin firmalarının tehdidi sanal saldırılar oldu. Dolayısıyla verilerin kaybı var. I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği sistemleri çok önemli. E, tabii ki e, şey, uyumla ilgili de SEDEX'ler, EcoVadis'ler çok daha önem kazandı. Yani hepimiz artık global oyuncularda işte Nestle gibi veya Türkiye'nin büyüyen sektörleri sen e, kendin verimlilik olarak neler yapıyorsunuz sorguluyorlar ve belgelenmesini istiyorlar. Bu konuda yatırım yapmayanlar, başlamayanlar varsa mutlaka başlamaları konusunda e, tavsiyede bulunabilirim. Çünkü inanın firmalar ya EcoVadis'teki e, dereceniz ne olduğuya kadar her yıl güncelleme yaparak ilerliyor ki o da sizin ihracatınızı arttırıyor.
Hakan Bey, bu söylemiş olduğunuz Afrika ve Latin Amerika gibi bölgelerde de geçerli mi?
Değil, değil, henüz değil.
Henüz değil. O zaman spesifik olarak ilk etapta e, Avrupa diyorsunuz.
E, Avrupa, Avrupa ve Amerika, Kuzey Amerika'da geçerli.
Başka? Avrupa, Amerika.
Ama e, tabii mesela diyelim bir Nestle örneğinde eğer Mısır'da fabrikası varsa o fabrika da istiyor onu. Yani Afrika'da olması kurtarmıyor.
Ne, ne, Nestle olduğu için, international firma olduğu için istiyor.
Evet, evet. Dolayısıyla bağlantılı firmalarda bu talepleri var. E, dolayısıyla uyumla ilgili konular çok daha önem kazanmaya başladı hepimiz için. Tabii ki Mehmet Bey'e katılıyorum. Endüstri olarak çok daha hızlı, toleransları çok daha az ürünlere ihtiyacımız var. O da yoğun bir otomasyon yatırımı yapmakla geliyor. Onu da mutlaka yapmak zorundayız.
Ee, tabii biz baştan üretirken nasıl partnerlik yapmamız lazım? Yavuz Başkan dedi ki yani biz bunu çevreye duyarlı yapmamız lazım. Bizim şöyle bir adımımız var. Biz üç yıl evvel Alman W W F'le bir ortaklık anlaşması imzaladık. Daha bizim ham maddelerimizin geldiği aşamadan itibaren biz tesisimizde neler yapıyoruz, yapmamız lazım, sonrasında neler yapıyoruzu geliştirdik. Mesela Türkiye'deki W W F'le ya böyle bir şeyi Türkiye'de yapalım, ya işte biz belediyelerle çalışıyoruz sadece dediler. Ama bu konuda biliyorsunuz e, PAGEV'in e, güzel bir çalışması var. E, hiçbir granülün doğaya karışmaması ile ilgili bir sertifikasyon sistemi de var biliyorsunuz. E, biz onda da ilk baştaki e, partnerlerden birisiz. Şimdi daha e, belgelenme süreç çok daha ciddileşti, güzelleşti. E, o konuda tebrik ediyorum. E, çalışması olmayanlar e, varsa e, Zero Pellet e, çalışması çok önemli. PAGEV'imiz bunun belgelenmesini yapıyor. Özür dilerim. PAGEV'den şimdi yeni bir organizasyona geçti.
Hakan Bey, ben de araya bir girebilirim. Çok özür dilerim.
Buyurun.
Bu arada e, plastik ambalaj üreticilerimizin dikkatine sunmak istiyorum. Ticaret Bakanlığı'nın e, portalında e, ihracatla ilgili çok ciddi destekler var. Şimdi ihracatla ilgili destekler deyince biz genelde hep fuar, tanıtım, Ar Ge gibi desteklere bakıyoruz ama e, bunlar sürekli değişiyor. Haftadan haftaya değişiyor. Ben hepsini e, takip ediyorum sıklıkla. Dolayısıyla e, Amerika, özellikle Amerika, Avrupa gibi e, özellikleri yüksek olan e, ülkeler için e, giriş şartlarına e, siz de küçük büyük bakmadan, sanayicinin, e, firmanın ölçeğine bakmadan bu desteklerden çok ciddi manada faydalanabilirsiniz. Özellikle sabredip Ticaret Bakanlığı web sitesindeki bu destekleri görmenizi arzu ederim. Çünkü Hakan Bey'in dediği gibi, diğer konuşmacılarımız da dediği gibi şunu toparlıyoruz o zaman. Amerika, Avrupa e, bütün bu lisanslamalarda, belgelerde, e, kalitede bir numara. Arkasından e, Afrika, Orta Doğu, e, Uzak Doğu gibi bir takım ülkeler geliyor, sıralayabiliyoruz.
Geliyor. Evet.
Peki.
E,
Siz bunları yaparken herhangi bir destek aldınız mı, teşvik aldınız mı?
ülke ülke bazında alıyoruz.
Evet.
Her ülkede var bu destekler. Yani sadece biz de yapmıyoruz ama olan her şeye bakmak lazım.
Evet.
Bu konuda ben de gene hem PAGEV'in yanında tabii daha odaklanmış olarak bizim SEPA derneğimizde de hangi destekler var, nerelerden ne alınabilir biz de o bilgilendirmeyi yapıyoruz. Çünkü hepimiz verimlilik, ihracat ve süreç yeni uyum e, kanunlarına uymak zorundayız.
O zaman sert plastik ambalaj yapan üreticilerimiz SEPA'dan bu desteği alabilirler.
Evet, alabiliyorlar. Alabiliyor.
Tamam, çok güzel.
İş tabii genelde ambalajda şöyledir, ambalaj satın almada ya ürün kaç gram, içine ne kadar koyarız? Aslında değil o. Daha işin başındayken ya tasarımındayken tamamen boşalabiliyor mu? Kaç gram üründen ben bunu yapabileceğim? Ürün taşıyacak mı? Aşırı bir ambalaj var mı? Konuları çok daha önem kazanıyor. Gittikçe de kazanacaktır. Ee, bir ambalajın daha sürdürülebilir olması için hep söylüyoruz monomateryal monomateryal gittikçe hayatımıza girecek. Neden?
İşte üç dört tip farklı ham maddenin karışımından olan bir ürünün ayrıştırması çok daha zor.
Doğru.
Ve e, zor olmaya da biliyor. Dolayısıyla tek tip ham maddeden üretilen, mesela bizim örneğimizde sadece P P'den, sadece polietilenden, sadece P E T'ten üretilen ürünler biliyorsunuz çok daha rahat geri dönüştürülebiliyor. E, nihai kullanıcılar ve e, Evyap gibi veya Unilever gibi firmalar da bunu daha çok aramaya başladılar ve arayacaklar gittikçe.
Arıyor musunuz Mehmet Bey? Mono malzemeden yapılmış ambalajları arıyor musunuz? Hemen soralım. Mehmet Bey burada.
Yani bu konuda, e, bu konuda yeterli bilgiye sahip değilim.
Peki.
Ar- arıyorlar, arıyorlar. Süleyman Bey e, satın alma direktörleri ben.
Ben tüyoyu aldım buradan.
<laughs> Arıyorlar ve aramaya devam edecekler, öyle söyleyeyim.
Süleyman arasın o zaman.
<laughs> E, tabii ambalajda da e, hem işte dekorasyon döngüsel olabiliyor bu mono malzemeler, ham madde verimliliği, e, bir de yüzde yüz boşaltılabilir olması ambalajın o kadar önemli ki. Çok sevdiğimiz, ben tayini çok seviyorum mesela. Bir tane markamızın ya şişesinden en az yüzde on ürün kalıyor. Yani bizim bunu çözebilir olmamız lazım. Yani ya ürünün akışkanlığıyla ya ambalajla. E, bu tür küçük küçük konular ama önemli konular bence. E, bir de bu pandemi zamanında gördük, e, motosiklette teslimler çok yoğunlaştı. Hepimiz işte büyük şehirde yaşayanlar çok daha fazla e, işte kargoyla ürünler getiriyorlar. Çok fazla ambalaj atıkları çıkıyor ve abartılı bir ambalajlama da var ne yazık ki. Bakıyorsunuz ürün küçücük, dışında bir plastik ambalaj, dışında bir karton ambalaj, ondan sonra da bir daha iyi bir kartona benz-, kağıda benzeyen plastik karton karışımı bir ambalaj.
Bunu yurt dışında görüyor musunuz?
Orada da bazı markalarda görüyoruz. Yani ne yazık ki orada da görüyoruz ama bizde abartılı bir şekil haline geldi. Onun çok ciddi şekilde doğal düzenine dönmesi lazım. Yani burada şöyle gösterdim ben. Yani hem ürünü taşıması, kendini sunabilmesi gerekiyor ama abartılı bir ambalajdan da bizim kaçınmamız lazım. Yani orada markalar istese bile ya bu kadar ambalaja gerek yok, şu kadar hava kalıyor, tırda da bu kadar boşluğunuz kalacak diye mi bilmemiz lazım. Yani markalara da bizim o konuda destek olmamız lazım. Bir iki tane örnek Hamdi Bey e, söylemişti. E, mesela biz bu üründe, e, özür dilerim, şu üründe e, yüzde elli altmış oranında P C R ham madde kullandık. Sadece yüz bin tane e, kullanımda bile kırk beş tonluk bir karbondioksit e, azaltımı gerçekleştirebildik. Tabii yapı kimyasalları boyalarda biliyorsunuz birincil ambalaj olarak kullanılabiliyor P C R ürünler.
Avrupa ve Amerika gibi niş pazarlarda sizler ne kadar e, salınımı engellediğiniz dair bir takım raporlar istiyorlar mı?
İsteniyor, karbon ayak izi isteniyor. Orada biliyorsunuz ham maddenin fabrikaya gelişi dahil müşteriye gidene kadar ki hesaplaması isteniyor. Biz onu bir Avusturya laboratuvarıyla iki bin bir yılından beri veriyoruz. Ama Türkiye'de mesela biz her fiyatla beraber onu da hesaplayıp gönderip Gönderiyorduk. Sonra baktık ki ilgi yok. E, ama şimdi yeni yeni sorulmalar arttı Türkiye'de de.
O zaman e, plastik ambalaj üreticimize şunu söylememiz lazım. Niş pazarlara girmek istiyorsanız bunu hesaplayın.
Karbon ayak izini hesaplayınız.
Bunu hesaplayacak olan sistemlere uyum sağlayın.
Evet.
Firmanızı ona göre monitör edin. Ben hemen bir saniye müsaade edip e, Meriç Bey'e dönmek istiyorum.
Buyurun.
E, siz Koroza'da ihracat yaparken niş pazarlarda e, bu tip belgelerle ilgili bir altyapı çalışmanız muhakkak ki olduğunu düşünüyorum. E, bunu plastik ambalaj üreticilerimize tavsiye ediyor musunuz? Niş pazarlar için konuşuyorum özellikle.
Ee, evet, bu sene özellikle e, Recycle Traceability, e, geri dönüşümlü malzemeyi kullandığınıza dair e, kabul ettikleri bir belgelendirme sistemi var. Mesela bu sene ona başvuruda bulunduk, denetlemeleri geçirdik. E, bunun amacı siz Avrupa'ya devam ettiğiniz sürece, biraz evvel başkanım bahsetmişti, gelip kontrol ettiklerinde bu belgeyi gösterdiğinizde evet ben bu regülasyonlara uyum sağlıyorumun bir kanıtı olarak var. Bir de bunun haricinde özellikle Blue Angel e, diye bahsettiğimiz Almanya için geçerli bir sertifika var. Orada da granülün yüzde seksen oranında geri dönüşümlü yapacak kadar teknik kapasitenizin olduğunu ispat ediyorsunuz, beyan ediyorsunuz.
İspat etmek zorundasınız.
Bu tip belgeler e, özellikle gelişmiş pazarlarda iş yaptığınız anda birçok ön prosedür kısmını sizden e, alıyor. O yüzden bu tarz ileri seviye sertifikasyonlara çok önem veriyoruz.
Peki o zaman sizden şu bilgiyi rica edeyim. Sert plastikte SEPA olduğu gibi flexible ambalajda da sizin üye olduğunuz, çalışmalarını sürdüğünüz böyle bir kurum var mı flexible ambalaj üretici olarak?
E, biz PAGEV'le beraber çalışıyoruz.
PAGEV'le çalışıyorsunuz. Okey. Spesifik olarak yok ayrıca.
Spesifik olarak.
Peki. Hakan Bey çok...
Ama F A S D diye de bir dernek var.
Başka, başka
Flexible Ambalaj Sanayicileri Derneği diye bir dernek de var.
Evet.
Ee, başka bir örnek, e, bir litrelik yoğurt ambalajı Avrupa'da en çok kullanılan yoğurt ambalajıdır. Orada ürün folyolu mu değil mi, kulplu mu değil mi? Oradaki küçücük bir e, farkta bile mesela on bir gramlık folyosuz ama kapağı gayet uygun, yeterli e, sızdırmazlığı sağlayan bir üründe on bir gramlık bir e, tasarruf e, bize e, on milyon tane e, üründe yüz on tonluk bir tasarruf sağlayabiliyor. Yani her gram plastik ambalaj işinde çok önemli. Ülke ülke tabii pazar pazar bakmak lazım. Bizde de başka bir örnekte şunu göstereceğim. Ee, şuradaki bir örneğimize. Bakın mesela bazı ürünlerde acaba ya kulba ihtiyacımız var mı? Ee, müşteri analizi yaptırdık biz Avrupa'da. Çünkü bir litrelerin hepsinde plastik sap var. Plastik sap da üç beş gram, az değil. E, küçük ürünlerde alışkanlık olduğu için mesela plastik sap var ama bir baktık ki müşterilerin çoğu ya o plastik sap olmasa da olur. Ha, olmasa çevreye de faydası var diye bilgi verdiğinizde aa, o zaman gerçekten olmasın.
Siz uluslararası firma olduğunuz için e, Avrupa, Amerika, Mısır, Afrika, diğer pazarlarda bu tip tüketici alışkanlıklarını deneyimleme, test ettirme hem finansal gücünüz var hem de organizasyonunuz var. Ancak Türkiye'de bir ya da iki tane tesisi olan, uluslararası zincire ait olmayan yerli Türk plastik ambalaj firmaları yurt dışında e, bu tip araştırmalar yapmak için başvuracakları yer nedir? Bununla ilgili hemen ekleyeyim, Türk Ticaret Bakanlığı'nın desteği de var pazar araştırması konusunda. Bunu web sitesinde görebilirsiniz. Ama onun dışında bir özel kurum ya da bir danışmanlık verecek bir kurum var mı biliyor musunuz? Tavsiye eder misiniz?
Ee, yani ülke ülke bakmak lazım. Mesela Türkiye'de bazı çalışmaları Ipsos'la yaptırabiliyorsunuz ama bazı konularda diyor ki ya bu kapsamımızda değil, veri toplayamıyoruz. Biz de mesela bu çalışmayı e, P A C Project diye bir firmayla beraber yaptık.
Evet.
E, Almanya merkezi. E, Orta Avrupa'da yaptık. E, ülke bazlı yapan firmalar var ama devlette böyle bir destek desteğimiz yok. Ama böyle bir çalışmayı yaparsanız teşvik alma imkanı var. Var. Bu tür e, çalışmalarda da yani biz bizim tabii ambalajcı olarak sorumluluğumuz e, dolum yapan firmalara ya böyle bir tasarruf yapma ihtimalim var. Bakın testlerde de bunu size gösterebiliyoruz ve şuna ihtiyacınız var yok diyebilmek. Tabii orada firma ya Yavuz Bey der ki ya yok ben ille istiyorum. Yapacağınız bir şey yok. Yani bizim sorumluluğumuz onu,
Yani ben şunu anlıyorum söylediğinizden, ihracatçılarımıza tavsiyeniz şu olabilir mi? Size bir mal isteğiyle, ürün isteğiyle geldiği zaman ya da siz bir firmaya gittiğiniz zaman ihracat yapmak amacıyla illaki onların kullandığı şeyi ticari rekabete girerek diğer e, firmalarla illaki onu zorlamayan eğer olmuyorsa kendiniz yeni bir şey önerin.
evet, ürün yelpazenizde varsa veya yatırım yaparak.
Evet, bu çok önemli bu. Ar-Ge tabii çok önemli bu konuda.
Evet, çok önemli. Yani hep şöyle düşünmek lazım. Ambalaj, biz ambalajcıyız, hacim konuşuruz hep. Aynı hacimdeki toz bir ürün farklı ambalaja girebilir. Ama e, yoğunluğu bir nokta iki, bir nokta üç olan bir ürünü siz e, ona göre dayanımı olan aynı hacimde de olsa sunmak zorundasınız.
Peki.
Yani müşterilerimize o konuda danışmanlık yapma sorumluluğumuz da var.
Ticaret Bakanlığı'nda bu konuda ciddi teşvikleri var.
Evet. Ee, bir de niye plastik? Bir tane örnek burada göstereceğim. Bir metal ambalaj, otuz litrelik. Ee, bu üründe hem çok daha hafif hem monomateryalden, e, baskı yok, içinde lak yok, e, teneke birleşim kaynak yeri yok. E, bir de sonrasındaki geri dönüşümü düşündüğümüz zaman hep tabii metalciler ya biz hiç kaybolmuyor, sürekli kullanıyoruz. Plastik de öyle gerçekten. Bir yandan da plastiği iki yüz otuz derecede siz eritip yeniden kullanabiliyorsunuz ama metal için bu bin beş yüz derece gerekiyor.
Sert ambalajda, e, ihracat pazarlarında metalden plastiğe geçmeyi önerecek hangi...
Çok yoğun geçiş var zaten Hamdi Bey.
Zaten var.
Zaten var. Yani şöyle söyleyebilirim, su bazlı boyalarda neredeyse kalmadı bile metal. Solvent bazlarda kaldı. Yapı kimyasallarında çok yoğun var. Türkiye'de de öyle gerçekten. Yani,
Bunu sadece boya sektörü değil de genel plastik ambalaja e, rücu edebilir miyiz aynı şekilde? Metalin plastiğe doğru kaydığını genel manada.
yani bazı ürünlerde plastiğe geçiremiyorsunuz. Mesela sardunya konservesi yapıyor.
Evet.
Ee, onu sızdırmazlıktan dolayı, dayanımdan dolayı geçiremiyorsunuz ama su bazlı olan çoğu üründe e, plastiğe yoğun bir geçiş olduğunu söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim.
E, ambalaj e, ve az evvel e, konuşmacılarımızdan e, tabii Yavuz Bey başlangıçta bahsetti. E, P P W R e, hayatımıza giriyor, az kaldı. E, orada çok net rakamlar var ve iki bin otuz çok kritik bir tarih. Yani orada hangi ürünlerde ne kadar oranda yüzde otuz hep aklımızda kalsın e, olması lazım ve iki bin otuzda da e, bir ambalaj e, içerisinde P C R içeriği yüzde ondan e, az olmayacak hiçbir üründe. E, dijital ürün pasaportu geliyor iki bin otuzda. E, tek kullanımlık ürünlerde hangilerinde olacak, hangilerinde olmayacak? Ben biraz daha şöyle bir tablo da yaptım. E, sunumları herhalde paylaşacağız e, katılımcılarla, ona hazırlık olması açısından da.
Paylaşma imkanımız var, doğrudur.
Hem ambalajda hem tek kullanımlık ambalajda, tekrar kullanımla konusunda, tanımlama ve markalama konusunda da bazı standartlar geliyor. Yani bir her ambalajın bir pasaportu gibi olacak. Bunu biz e, yani görünmez Q R kodlarla da yapılmaya başlandı. Ambalaj artık çok daha önemli bir parçası ürünlerin. Dolayısıyla biz de ambalaj tedarikçisi olarak buna hazır olmak e, durumundayız. E, hep az evvel de bir arkadaşımızla görüşürken e, konuştuk. EFSA nedeniyle P P, R P P hala gıdayla temasta kullanılamıyor. Ama üzerinde çalışmalar var, bazı başarılı sonuçlar var. Kimyasal recycle ürünler kullanılmaya başlandı. Avrupa'da olmuyor ama Amerika'da e, kabul ediyor e, e, oradaki otorite. Biz hala e, tabii şunu da biliyorsunuz, daha belki gene PAGEV'in bir kongresinde Tomra önemli bir makine tedarikçisi. Amerika'dan sonraki en büyük makine parkı Türkiye. Mekanik geri dönüşümde. Yani biz bunu yoğun iyi bir şekilde kullanabilirsek Avrupa'nın gerçekten Yavuz Başkan'ın söylediği gibi atığın Avrupa'da kalmasını istiyor Avrupa. Gerçekten biz Almanya'daki fabrikalarımızda da yeteri kadar P C R bulamıyoruz. Mesela bazı anlaşmalı olan müşterilerimiz var. E, P C R oranını arttırmaya çalışıyoruz. Yok.
Ya adamlar haklı diyorsunuz aslında.
Orada da yok yani. Onun için dışarıya çıkarmak istemiyorlar. Hani var da cimrinin yapılıyor. Tabii var. Ama biz de kendi atığımızı işleyip kendi P C R'larımızı arttırmak zorundayız. Ee, hep konuşuyoruz ama belki e, dolum yapan firmalardan da e, aramızda olanlar vardır. Biz e, geri dönüştürülmüş ürünleri bir fabrikamızın içindeki fireleri yeniden kullanıyoruz. Tamamını kullanıyoruz neredeyse. Post Industrial Recycle, P I R diyoruz ona. Bir de kullanıldıktan sonra e, toplanan, yeniden mekanik veya kimyasal dönüşümü yapılan Post Consumer Recycle, P C R dediğimiz ürünlerimiz var. Bizim Türkiye olarak P C R ürünlerimizi net şekilde çok yoğun arttırmaya ihtiyacımız var. Bu konuda da hep beraber yerinde ayrıştırarak toplanmanın sağlanmasını çalışmakla ilgili hepimizin görevi var.
Doğru. Ayrıca da zaten şimdi siz büyük firmasınız, volümleriniz büyük, bulky çalışıyorsunuz. Ama küçük plastik ambalaj üreticilerinde bunu yapma şansı var. Çünkü her türlü makine çıktı artık.
Yani küçüğü var, büyüğü var, orta boyu var. O zaman sizin tavsiyeniz, evet sizin tavsiyeniz yani üretim fazlalarınızı kendiniz dönüştürün, kendi formüllerinizle, kendi üretiminizde kullanın.
Ha, kendi kırmalarla ilgili. Tabii tabii. Kesinlikle. Yani dışarıya bir kere kesinlikle hiçbir ürün çıkmamasını sağlamamız lazım. Çünkü çok değerli. Yani üçte bir, dörtte bir fiyatlarla zaten satabiliyorsunuz. Biz onu yarı fiyatıyla kullansak zaten değerlendirebiliyoruz.
Bu fikrinizi Replast'ta söylememenizi özellikle rica ederim.
<laughs> Peki, ben çok teşekkür ediyorum Hamdi Bey. Ee, sorular varsa sonrasından da alırım.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun Hakan Bey. Değerli sunumunuz için çok teşekkür ediyorum.